Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her şey kırmızı çekeceğiz. Gördüğünüz gibi üstüm falan kırmızı zaten. Ama şimdi böyle yüzüm falan kırmızı değil. Yani yüzüm kırmızı olmasa da bir şey olmaz. Saçım da böyle sarı. Kırmızıya boyatalım gidip isterseniz. Çünkü her şey kırmızı olacağı için saçımı da kırmızıya boyatmam gerekiyor. Her şey, dediğim gibi her şey kırmızı çekiyoruz. O yüzden saçım da kırmızı olması gerekiyor. Şimdi saçımın son hali bu. Kulaklığım da kırmızı oldu ve çok güzel oldu bence. Düşündüğümden güzel oldu. Şimdi böyle oldum. Şimdi kendime gidip bir tane ev seçeyim. Villa mı yapsam yoksa burada ev mi yapsam? Ben kendime villa yapacağım. Bunda birisi varmış. Ben buraya gideyim. Şöyle burayı seçelim. Evet, gidelim evimize. Sonra evimizi kırmızı yapacağız. Şöyle en koyu kırmızı, en. Evet, kırmızı yaptık evimizi. İçi halısı falan gördüğünüz gibi kırmızı ama bayağı kırmızı olsun. Aa, böyle bu kadar oluyormuş. Böyle bir villamız var. Böyle havuzumuz var. Ay, ay havuz kırmızı değil ki. O zaman giremem. O yüzden olmaz. Ay, yanlışlıkla yine girdim. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben şu havuzdan bir çıkayım. Gidip market alışverişi yapacağız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Market alışverişi yapacağız. Şunu da çıkaralım. Zaten saçımız sarı değil artık. Öndeki şeye de ihtiyacımız yok. Bunları da çıkaralım. Ama zaten sabah oluyor. Birazcık uyuyup sonra gidip kendime karnımı doyuracağım. Şöyle güzel bir uyku çekelim. <gasps> Num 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 num. Num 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 num. Num num num. Uy, sabah olmuş ya. Tam da sabah olmuş. Elimi yüzümü yıkayayım. Ah, şöyle. Ah, yıkadım. Şuradan bir duşumu alayım.
Oh, duşumu da aldım. Burada da jacuzzi'm var. Ya, neyse. Burada da tuvaletimi yapayım. Pıt pıt. Şimdi burada da giyineyim en iyisi. Şimdi üstüme ne giyinsem? Çok güzel bir şeyler giyineyim. Kırmızı. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bunun içinde kırmızı var. Bak bunun her tarafı kırmızı. Bu ve o arasında çok kararsız kaldım. Yine de bunu seçeceğim. Bu daha uygun. Buraya da ne yazsak? Buraya da red yazalım en iyisi. Buraya da red yazdık. Şimdi bakalım neler çıkacak. Bu gayet güzel oldu bence ilk olarak. Şimdi bir şeyler deneyelim şurada. Çok güzel oluyorlar her şey ya. Bu olabilir. Evet arkadaşlar, ben birazcık değişik giymek istedim bugün. Böyle havalı kızlar gibi. Şimdi buraya da saçımı değiştireceğim. Red saçları arıyorum arkadaşlar. Saçlar yazdım. Bir de buraya red yazıyorum. Ve şurada giyinelim. Yani burada böyle saçımızı da yapalım. Durun arkadaşlar. Şuradan bir tane tarak alalım. Şuradan şöyle tarayalım saçımızı. Şöyle tarayalım tarayalım. Ne yapsak acaba saçımızı böyle tarıyoruz. Tarıyoruz tarıyoruz. Buraya da şöyle. Bu oldu. Bu modeli hiç beğenmedim gerçekten. Hiç beğenmedim. Şu var. Bu gayet güzel oldu bana. Çok yakıştı. Bu da güzel oldu ama onun kadar değil. Bu var. Bu da çok güzel. Ben galiba bunu, evet. İşte oldu saçım. Kırmızı var önde, arkasında da siyah var. Gayet güzel bir saç oldu. Şimdi yüz ifademi birazcık değiştireyim. Nasıl yapsak yüz ifademizi? Böyle gülümsesek mi? Ne yapsam acaba?
Bir bakalım. Şuradan. Bir aynaya bakayım. <gasps> Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? İğrenç. Bu ne ya? Çok korkuyorum. <laughs> Çok korkuyorum. Bu ne? Ne yapacağım? Bu yüzü nasıl düzelteceğim? Dişlerimi fırçalamalıyım. Fırçala şu dişleri. Fırçala fırçala. Çabuk fırçala. Fırçala olmuyor ki. Birazcık daha, birazcık daha. Of, of. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Birazcık daha, birazcık daha hadi. Ah, yüzüm bitti ya. Çok şükür. Yüzümü elimi yüzümü yıkayayım ya. Çok geç kaldım. Çabuk çabuk. Koş koş. Koş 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 koş. Koş koş. Çabuk hemen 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 hemen. Şuradan gidiyor. Ya arabam da yok ya, ne yapacağım? Neyse koşarak gideyim, ne olacak? Koş koş. Dur, şurada benim bir tane elektrik şeyim olacaktı. Heh, bununla gideyim en iyisi. Hayır ya, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Kapanacak şimdi burası. Kaçta kapanıyordu ya? O birde kapanıyordu ve saat şu anda 12'ye kaç geçiyor bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Bir şeyler almam lazım çünkü hemen kapanacak şu anda. Kafeye geldim, kafeteryaya geldim. Hemen şöyle şuradan kredi kartımı da alayım cebimden. Oh, ben bir tane şey alacaktım. Şu pembe şeyden, yani şey kapanacak zaten mağazamız. Kapanıyor şu anda. Evet, kapanacak şimdi. Ha, kapanacak. Bundan alıyorum, ben çıkıyorum. Çık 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 çık. Mağaza kapanıyor, mağaza kapanıyor. Kapandı galiba. Oh.
O ne ya? Burada birisi var. Kızı dönük. Bu pembe sayılmaz mı? <laughs> Gayet güzel. Şimdi gideyim birazcık şu arkaya bakıyor. Üf, neden veriyorum ki? Şimdi bir tane Brookhaven kafede şunu içeyim ya. Çocuğun neden kafası yok? Kırmızı çok. Tamam Joker diyorlar ya. Keşke benim de bir tane arkadaşım olsa ya. Şarkı da çalıyor. Gidip deliler gibi eğleneyim en iyisi. Bitti. Kapanmıyor değil mi? Neredeydi dans salonu? Neredeydi dans salonu anlamadım ki. Disco var mı onu bile anlamadım ki şu an. Sadece şarkı çalıyor. Ha, şarkı çalıyor. Dans edeyim o zaman. Dansı benim klasik olan dansım. Şarkı neden çalmıyor? Ha, çalıyor. Dans. Dans budur. Bırak niye? Aa, çok güzel. Ah, bitmiş. Ya, hala dans ediyorum ya. Yok, dans etmeyeceğim artık. Bakalım dansı birazcık hamburger yiyelim. Bir tane kola içebiliriz sadece burada. Çünkü ay. Ne var ki burada? Şey olan ekmek falan var. Bunun en iyi şeyi buymuş. Neyse. Bir tane kendime ne alsam buradan ki? Bana uygun bir şey de yok ki burada. Hamburger menüsü alayım en iyisi. Ama bunun sadece patatesini yerim. Ay, hamburger ama içinde domates var. Domatesini yiyeyim ben.
Oh. Mis gibi ya. Oh. Bir de kolasını içeyim şuranın. Buranın kolasını çok beğeniyorlar ya. Of. Ay şu kalkım yok ya, kola içmeyeyim. Şuradan şöyle. Oh. Ah, hamburgeri de destek. Akşamüstü falan oluyor. Şu korsan gemisine bak ya. Neyse arkadaşlar, çok severim. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu kırmızı vlogda bu kadardı. Bay bay. Başka hangi şeylerin gelmesini istiyorsanız. Yani çok uzattım. Bay bay. Yoruma yazın.